Selam millet, ben Şefik ve bu da Crossout yeni oyunlardan biri. Şu an kapalı beta'da. Belki duymamış olabilirsiniz. Ama hemen ilk gördüğünüz şey size bir fikir veriyor olabilir. Şöyle bir genel olarak ekrana baktığınızda aklınıza hemen World of Tanks geliyor olabilir, War Thunder geliyor olabilir, benzeri birçok oyun geliyor olabilir. Benziyor. Şöyle ki Crossout şu an kapalı beta'da ve daha önce Star Conflict'i yapan firmanın geliştirdiği ve yine onu ve War Thunder dağıtan Gaijin'in dağıttığı bir oyun. Gaijin, doğru okudum galiba. Oyun 8'e 8 post apokaliptik bir dönemde böyle araçların kapıştığı, farklı modlarda kapıştığı, işte bölge ele geçirme, karşı takımın bölgesini ele geçirme ya da karşı takımı tamamen imha etme üzerine kurulu modların olduğu ve kapalı betada olduğu için tam olarak içeriğini benim de çok kurcalamadığım bir oyun. Oyunda şöyle ki, birincisi savaşabiliyorsunuz. İkincisi daha aslında şöyle bir şey var. En önemlisi şu, arabayı tamamen kendiniz dizayn ediyorsunuz. Hemen birkaç örnek göstereyim. Oyuna bu araçla başlıyorsunuz ama hazır araçlar var bakın. Şöyle bir araç, Viper Scalewag diye bir 3 tane şeyi varmış bunun. Makinesi. Oyuna starter car'la başlıyorsunuz. Bununla başlıyorsunuz. Bir de spare varmış. Bunun ne olduğunu, ha, test sürüş, dur, test sürüşü yapabiliyormuşuz. Bunlarla test sürüşü de yapabiliyorsunuz. Bakın böyle araçlar. Üstünde 3 tane makinalı tüfek konulmuş. Maşallah yağdırıyor. Yağdırıyor. Bu arabaları kullanabiliyorsunuz. Onun dışında custom araç yapabiliyorsunuz ve o custom araçlarla şunu yükleyeyim ben bir. Custom araçlarla da savaşa girebiliyorsunuz. Onun dışında bir ne diyeyim, şey üretme, parça üretme olayı var. Parçalardan, daha doğrusu savaşlardan kazandığınız scraplerle sanırım parça tasarlatabiliyorsunuz. Bu tabi zaman alıyor. Onun dışında hatta Engineers, Lunatics, Nomads ve Scavengers diye 4 tane faction var. Bunlar ki bu onda açılıyormuş, bu da onda açılıyormuş, bu da onda açılıyormuş. Şu an sadece Engineer'larla çalışabiliyoruz. Engineers'la çalışabiliyoruz. Bunlardan bir şey isteyebiliyoruz. Bir şey yaptırabiliyoruz. Workbench kiralıyoruz ki şu an bize bunlar sınırsız workbench girişi sağlıyor. Bunlardan bir şey yaptırabiliyoruz. Bunlara işte ne kadar malzeme, mesela 150 kupon istiyormuş. Maçlardan kupon da kazanabiliyoruz. Bu da 15 bir şey istiyor. Ne istiyor anlamadım. Component, PA Scorpion Fragment. Böyle şeyler isteyebiliyor. Onun dışında scrap isteyebiliyorlar ki zaten en çok ondan geliyor. Pickup kabini yapabiliyorsunuz. Bunun dışında marketten bir şeyler satın alabiliyorsunuz parayla. Gerçek parayla alınan bir para var oyunda. Onunla alabiliyorsunuz ama durun. Bir şey yaptıktan sonra satabiliyorsunuz. Onu açık artırmaya da koyabiliyorsunuz. Bakın şu an ben hiçbir şey koymamışım ama eşya satarak da para kazanabiliyorsunuz ve bu parayla oyun içinde bu paradan gerçekten satın almadan oyun içindeki parayı satın alabiliyorsunuz galiba, evet, olabilir. Ya da satarak da elde edebiliyorsunuz. Onun dışında bütün parçalarınız burada.
İşte frame'ler, yani arabanın ana parçaları, işte alt frame'leri, yani ana neyi denir, iskeleti. İşte kabin yapabiliyorsunuz. Kabin takabiliyorsunuz. Silahlar bunlar zamanla geliyor. Open Market diye bir şey var. Yine buradan satın alabiliyorsunuz. Hardware bölümü var. Şu an araçta takılı olanlar burada gözükmüyor tabi. İşte benzin varili. Lastikler, yeni lastikler açılıyor. İlk başlardaki level atlarken ödüllerle gelen lastikler var. Onun dışında dekorasyon diyeyim ama bunlar tabii ki hem ağırlık katıyor araca. Bunların parçaların hepsi önemli tabii. Ağırlıkları var, dayanıklılıkları var. Onun dışında bakalım, bu dekor yokmuş. Dekoratif derken aslında tasarım anlamında söylemiştim. Dekor, boyama işi var. Mesela bu nasıl boyanıyor? Hemen bir deneyelim. Abi şunu boya. Bu boyuyor mu şu anda bunu? Bilmiyorum. Hop, parçayı söktüm. Parçayı söktünüz, hiç panik yapmayın. Ben ilk başta bir yapmıştım, eyvah o parçayı nasıl takacağım diye. Hop, bulup bir tane takabiliyorsunuz. İnşa olayı çok detaylı aslında. İstediğiniz parçayı istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Mesela ben şu aracı hemen bir light machine gun daha ekleyeyim. Şöyle. Bir tane de acaba diyorum arkasına mı eklesem? Tabii arkasına da ekleyeyim ama orayı kapatmak lazım. Şöyle bir düz parça lazım bana. Tin cap one roof. Yok. Şu olur mu? O çok küçücükmüş ya. Şu olur mu? Parça ya, burada inanılmaz kafanız karışabiliyor parçaları takarken birbirine. Kamerayı kontrol ederken tabii ben daha yeniyim. Heh. Şimdi oraya ben bir tane daha şundan takarım. Sınırsız takamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Çünkü bir enerjisi var arabanın. Mesela şu an yazıyor sanırım. Bakalım. 1278 power score'u varmış aracın ki maça girdiğinizde yazıyor bu herkesin. Toplam 25 parça mı takabiliyoruz? 18 parçadan oluşuyor. Şu anda 8 enerji varmış. 7'sini kullanıyoruz. Ağırlığımız var. 8000 kiloya kadar gidebiliyoruz. Aracı bitirdiniz. Hemen bir test sürüşü yapıyorsunuz. Yapmak zorunda değilsiniz. Böyle tarıyorsunuz. Kendi aracınızı tarıyorsunuz aslında. Oyunun çok güzel özelliklerinden biri daha. Şimdi savaşta gösteremeyebilirim. Her parça ayrı ayrı kırılıyor. Bakın hop, bitti. Rakibinizin silahını da etkisiz hale getirebilirsiniz. Onu böyle hiçbir şey yapamaz halde lastikleri de patlatıp bırakabilirsiniz. Bakın her parça tek tek gidiyor, görüyor musunuz? Olay bu. Şimdi hemen bir savaşa gireyim ve oyunda savaşlar nasıl cereyan ediyor onu da göstereyim. Çok uzun bir giriş oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hemen savaşa geçiyorum. Evet, şu an bizim base'imizin ve karşı base'in olduğu rakip base'i ele geçirme odaklı bir görev var. Araçların puanlarını görebiliyorsunuz. Adamın power skoru muydu? 1500. Bayağı sağlam araçlar var bizde. Karşıda da 1600'lük, 1800'lük araç var. Kapalı beta'da bir match bilmiyorum. Bakın ne güzel arabalar var. Herkes şu an gidiyor. Bak çok ilginç tasarımlar da var. Küçük küçük. Ki o bayağı hızlı gidiyor ama kontrolsüz bir arkadaşımız kendisi.
Bizim takım şu an birbirini mi trollüyor acaba? Ne yapıyorlar anlamadım. Ha, biri dur ittirme. Biri takla attığı zaman diyelim yan kaldı ya da ters kaldı. Takla çarparak onu düzeltmeye de çalışabilirsiniz. Aha şurada düşüm. Abi seni vurmayacaktım ben. Şimdi ben biraz daha yan dönersem daha da iyi olur. Benim 3 tane silahım var. Üçünü birden kullanarak çok sağlam vurabilirim. Mesafe de önemli tabii siz vururken. Şu an ben Edward'a yağdırıyorum. Edward'ın ben silahlarını etkisiz hale getirmek istiyorum ama o 3 kişi oldular. Eyvah. Eyvah. O zaten kendi takla attı. Benim yan parçayı aldı eleman. Oğlum bana sıkıyor. Onu ha bir de takla attınız. Eyvah. Umarım beni burada görmez. Şu lastiklere çalışmak lazım. Lastiklere. Hey. Lastiklere çalışmak lazım derken benim lastik gitti. Dur bari şu. Allah. Eyvah eyvah. Havaya uçtum. Yani bir şey diyeceğim, inanmayacaksınız. Videoyu çekmeden önce 6 maç yapmış olabilirim. 4'ünü <laughs> kazanmıştım. Ve çok güzel araba parçalıyordum. Ama işte video şans. Video şans. İnanmadınız değil mi? Umarım bir yerde yazıyordur. 6'da 4 de olmayabilir. Neyse bizim base'i alıyorlar. Şimdi bizim Ethan burada çalışıyor. Karşı takımdan 3, bizden 4 kişi gitmiş. O da gitti. Bizim takım dökülüyor arkadaşlar şu anda. Adam Matthew 3 kişi almış. Bizden de 3 kişi. Matthew'u indirmek lazım. Jamie. Bu arada kamera şöyle çevriliyormuş. Sol tıkla ateş ediyorsunuz ama farklı bir silah türü taktığınızda ki var bir tane. Top atışı gibi bir zımbırtı var. Mesela onu da sağ tıka atayabiliyorsunuz. Şu an lastiksiz arkadaşımız Nicky bayağı sağlam direniyor. Oo, lastik kalmadı. Şu an mobilite 0. Abi silahını yok etseniz o orada kalsa böyle. Sadece hareket edebilir yani. Ben bu roundda şeyden düştüm. Hemen diğer takım. Oo bak. Klasik Vosvos önü takmış. Bayağı da enteresan bir tasarım yapmış bu. Ama kaybettik. Çünkü bizim takım base'e gitmedi. Tabii herkes de oyunun ilk oynama ya da ilk araştır tanıma heyecanı olunca görevi unutuyorlar. Ben de unuttuğum olmuştu. Base'i kaybettik daha fazlayken. Oluyor böyle şeyler. Şimdi bir sonraki maçı bekliyorum. Bir sonraki maç yine aynı. Base ele geçirme, Ship Graveyard. Başka bir haritada oynuyoruz. Yani şu karşı takımdaki 1800'ler direkt yok oldular. Hatta bizim takıma mı geldiler anlamadım. Bir karıştı mı takımlar anlamadım. Ama bu sefer kazanırız. İki takım da iyi. Benim yalnız bir iki maç daha gösterdikten sonra size o şeyi de göstermek istiyorum. Top atan bir şey takabiliyorsunuz böyle tank gibi. Ama arabanın dengesini inanılmaz bozuyor. Yani araba ayakta duramıyor. Bu arada base oradaymış. Ben niye oraya gidiyorum anlamadım.
Tamam, şimdi önümü buldum. Ya biraz... Oğlum nereye gidiyorsunuz? Ha, şuradan mı gideceğiz? Pardon. Biraz Mad Max havası da yok değil, değil mi? Bayağı Mad Max gibi araç... Aha, şuradan geldiler. Abi lastiğe çalışın. Lastiğe çalışın önce. Önce lastikleri alın. O adam... Bak, destroy. First blood. Bana denk geldi. Abi silah silah. Silah. Hadi lastik ya da silah. Bir şey alın. O iki kişi oldular. Şunu... O adam zayıf. Onda da iki tane varmış. Zayıf diyeyim. Aa, bir tane de burada var. Şu arkadaşı yardım edelim. Orada sıkıştı. Wow. O da bana kısmet oldu. Sıra bunda. Adamın ana ön tarafı aldım. Tamponu aldım. Duman çıkmadan. Aha. Vay, bu da bana. Millete asist yazdırıyorum ama sürekli ben öldürüyorum. Allah'ım çok şanslıyım ama base'imizi alıyorlar. Base'imizi alıyorlar. Oğlum base base. Bak yine şeye daldık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Full takımız ama kaybediyoruz. Kaybedeceğiz. Beyler. Sanırım bizim base'deler. Adam buraya kamp kurmuş, kamp. Abi işte böyle uyuyor insanlar. Hop. İşte bu be. İşte bu. Ben kurtardım takımı. Adam base'imizi ele geçiriyordu. Gelmiş bir de çayır çimen. Dedim ben iyi oynuyorum diye. İnanmıyorsunuz değil mi bana? 1160 puan aldım. Şimdi takımlar yine mi random dağıldı? Galiba random dağıtıyor. Hani denge olsun diye ama pek de bir denge yok gibi. 1800'lerin ikisi de mi karşıya gitti? Yok, biri karşıya gitti. Biri oyundan mı çıktı acaba? Bilemedim. Bu sefer de Bridge diye köprü olan daha farklı bir map. Base'imize dikkat edelim arkadaşlar. Bir şey daha. Parçalar zarar görebiliyor galiba ve eskiyebiliyor. Ama bunları tamir mi ediyoruz? Yenisini mi alıyoruz bilmiyorum. Ha, bu haritayı hatırladım. Bak bak, adam o kadar hafif bir araba yapmış ki. Ben şuradan sıkacağım onu. Bizimki orada teke tek takılıyor. Onu alırız abi, o tek geldi. Yalnız yine bak kimse base... Aha, burada. Benim şuna yan dönmem lazım. Bak şu silaha çalışacaksın. Şu silahı alacaksın oradan. Adam arkaya da takmış. Bak öndeki silah gitti. Ve havaya uçtu. First blood. İşte bu. Bir tanesi de köprüye çıkmış. Şakala bak.
Bunu da ben alır mıyım? Bu yanımda patlarsa ses gider diyecektim. Bunu da ben öldürdüm. Bir tane de şurada var. Yalnız iyi vuruyorum. Oha, kaç tane takmış o? Bu adamı iyi sıkıştırdık. Allah'ım, onu da ben... Bak bak bak, köprüden sıkıyor. 3 kilim var. Ya acaba oyun yeni diye herkes acemi miydi? Aha, bir tane de şuradan geliyor. Kurbağa sesi geldi, yemin ediyorum. Eski Nokia telefonum çaldı sandım bir an. Ki şu an yanımda bile değil. Eyvah. Beni bitirdiler şu anda. Bu halimle bile birini aldım. Ve havaya uçtum. 4 kişiyi öldürdüm ve havaya uçtum. Artık Ryan tek başınasın. Ryan neredesin? Ryan neredesin? Kaybettik. Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Bir maç daha göstereyim. Power Plant farklı bir map'te oynuyoruz. Sonra birazcık araç oluşturma ekranını bir göstereyim. Çünkü kendim bir araç yaptığımda araç çalışmadı arkadaşlar. Bir şeyleri eksik yapmışım ama neyi eksik yaptığımı anlamadım. Anlamadığım için de aracı çalıştıramadım. Çalıştıramadığım için de oyunun default araçlarından birini kurdum. İki tane de şey ekledim üstüne, işte silah. 2, 4, 6, 8. 8'e 8 doğru söylemişim. Hemen bir bilgi kontrolü yaptım. Yine bir takım enteresan tasarımlar. Yalnız direkt öne atlarsak sıkıntı yaşayabiliriz. Bak adam karşıdan sıkıyor. Çok da bak bizim eleman hemen daldı şimdi. Onu harcayacaklar yani. Oha, o nasıl bir şey yapmış? Oğlum bu ne? Hah. Adamın silahlarından birini kırdım. Ve abi First Blood da hep bana mı denk gelir yahu? Yalnız base'de kaptırmayalım. Yine silahlara. Silahlara çalışıyorum. O da gitti. Base'i kaptırmayalım. Ben bir base'e bakıp geleceğim. Aslında base'i kaptırmıyoruz. Şey yapmayalım. Panik yapmayalım. Takımı yalnız bırakmayalım. Teke tek kimsenin, yani bir kişinin yalnız kalmaması lazım ki harcamasınlar diye. Ha. Şurada hemen düşmanı bulduk. Bu benim. Deconstructor diye bir şey açıldı. Hop, bunu da aldık. Şurada da biri var. Dostum gel. Lisa. Lisa. Bak yine base gidiyor. Bak yine aynı şey oldu. Bak yine aynı şey oldu. Biz burada adam öldürmeye çalışıyoruz. Base'de adam var. Ama galiba bizdekilerden biri base'dekini aldı mı? Aldı galiba. Evet, durdu. 3 killim var yine.
Durun, şuradan biri bana ateş etmişti. Onu yakalayabilirsem onu da alacağım. Şey çok enteresan oluyor. Bir arabanın lastikler gitmiş mesela. Onu da aldım. Şunu da silahını aldım mıydı? Adam öyle bir yerde... Ah! Ne yapacaksın şimdi? Ha, ne yapacaksın? Dur şu lastiği alalım. Şu lastiği... Ha, o da gitti. Gel gel. Şu lastiği de alalım. <laughs> Adam kaldı böyle. Biraz daha parça sökelim mi senden? Bir kişi kaldı zaten. Onu da sökelim. Şunu da sökelim. Parça parça söküyorum adam bak. Şu parçayı da alabiliriz bence. Onu da söktük. Şu. Onu da söktük. Şunu da söktük. Şu var. <laughs> Adam baya. Nasıl kaybettik? İnanılmaz bir fail. Rakip 94'teydi. Biz 100'deydik. Adamla dalga geçerken şeyi kaybettik. Maçı kaybettik. Allah'ım böyle bir utanç yok. Çıkıyorum maçtan. Çık. Exit. İnanamıyorum abi. Adamı patlatsam zaten bitmişti maç. O tek kişi, o kolunu bacağını <laughs> kestiğim hareketsiz duran araç hayatta durduğu için şey oldu, kazandılar. Abi inanılmaz <laughs> işte. Ben orada yere düşen rakibi bıçaklamaya çalışırken sanki şeyi kaybetmiş gibi olduk. Hey Allah'ım ya. Vallahi olacak iş değil ya. Şu adamı biri... Ha. Bir düşmanı aldık. Ben burada yalnız mıyım? Oo, ta nereden sıkıyor? Şurayı biz alalım o zaman. Hı. Ben de şöyle kendime bir nokta seçeyim bari. Abi inanamıyorum. Deminki kayıptan sonra şu an tamamen görev odaklı oynuyorum. Bu ne yapıyor orada? Bak oradan sıkıyor bana, görüyor musun? Benim gücüm nerede yazıyor? Aşağıda yazıyormuş ya. Ben şurada durayım bari. Ben niye tekim burada? Çünkü herkes birbirini öldürme derdinde. Eyvah.
Birader, ben burayı tek başıma mı alacağım? Gelsenize. Sanırım deminki utançtan sonra bu başarı beni kurtarır diye düşünüyorum. Kimse gelmiyor. Utancımı örttüğümü düşünüyorum ve artık garaja dönüyorum. Yani ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Evet, level 5'i geçtim, 6 oldum. Kazandığım şeyleri görüyorsunuz. Toplam parça limitim 30'a çıkmış. En başta 20'ydi hatırlıyorsanız. Warehouse size'ım da büyümüş. Yani toplam storage'daki parça sayım. Portre kazanmışım. Şu tip var ya, onu değiştirebiliyorsunuz bir şeyler kazandıktan sonra. Weapon Radiator diye bir şey kazanmışım. Blade Wing diye bir şey kazanmışım. Tin Cap 4 tane, 2 tane cam. Level 6 oldum. Level 6 olduğum için de yine Workhouse Blueprint'i ki bunları kullanabiliyorsunuz. Daha doğrusu blueprintlerle bir şey yaptırabiliyorsunuz parçalarla diyebiliyorum ya da yapıyorsunuz. O da zaman alıyor olabilir. Autocannon, iki tane kapı, iki tane fence piece. Şu an bende yok onlardan. 3 tane grill bilmem nesi, 2 fender, 2. Abi doldurmuşuz ya. O kadar mükemmel oynuyorum ki. Autocannon dene diyor bu da bak. Bak bu da hemen onu göstereceğim size. Onu da bir göstereyim artık. Zamanı geldi. Şu. Dayanıklılığı 40 üzerinden 20'ymiş. O neye göre artıyor bilmiyorum. 180 kilo. Kullandığı enerjiyi görüyorsunuz. 5. Ben bunu takarsam muhtemelen arabanın hiçbir şey çalışmaz. Şu sağ tıkla alıp şunu takayım. Enerji yok diyor. O zaman şunu da alalım. Şunu takalım. Tamam. Tamam. Bunun tuşunu değiştirebiliyor muyum? Escape. Hemen bir test sürüşü yapalım. Oo, bir dakika, bu otokanon da bayağı iyiymiş. Oha, bayağı iyiymiş. İşte ön taraftaki yalnız çok acayip tarıyor. Şunun tuşunu değiştirmenin de bir yolu vardır diye düşünüyorum. Ama şu an onu hatırlamıyorum. Hatırlasaydım emin olun yapardım. Galiba buldum mu? Hemen bakıyorum. Bulamadım. Ha, bu eşya kopyalamaktı. Tamam. Tuşu bulamadım. Olsun. Hemen kısaca şöyle bir araba şeyini de göstereyim. Bakın mesela şunu söküyorsunuz. Bunu da söküyorsunuz. Arabanın şu an alt parçasını görüyorsunuz. Bunu eğer oyun oynarken şey yaparsanız, kendiniz araç yapmak isterseniz dikkatli sökün. Ben bir söktüm. Sonra ne yaparsam yapayım araba bir türlü çalışır vaziyete gelmedi. Şurada farklı kasalar var. İşte pick-up kabini alıp şöyle yerleştirebiliyorsunuz. Ondan sonra yeni ne kazanmıştık? Bunu kazanmıştık galiba. Ha. Radar Small. Düşmanı 300 metreye kadar tespit etmemi sağlıyormuş. Böyle bir şey var. Weapon Radiator dediği silahın ısındıktan sonra bir duruyor ya, cooldown oluyor. Onu galiba toparlıyor. Car jack vardı. Bu neydi?
Başkasının yardımı olmadan arabayı düz çevirmeye yarıyormuş. Lastikler var. Değişik lastikler takabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Mesela şunu söküp şunu takabiliyorsunuz. Ben galiba bu lastikleri söktükten sonra araç bir çalışmaz olmuştu. Hemen bir test drive yapalım. Arabanın tipi falan değişti ya. Baksanıza. Oo, bayağı vuruyor bu. Bu bayağı vuruyor. Gördüğünüz gibi kendi aracınızda parçalayabiliyorsunuz. Bunun dışında size bir şey gösterebilir miyim? Parçaların rare, ender bulunma oranı şeyi de var. İşte base, common, biraz daha iyi, rare daha da iyi. Epic'ler var, legendary var, relic var. Artık burada hepsi geliyor. Unbreakable diye de bir şey varmış. Unbreakable herhangi bir şey var mı? Yok. Bizde böyle bir şey var mı? Yok. Bundan da yok, bundan da yok, bundan da yok. Common var. Bunlar da entered'lar. Bunlar oyunun başında verilenler. Oyun böyle bir oyun. Ya ben çok eğlenmeye başladım ama bu tip oyunlarda her zaman başta eğlenirsiniz ama level'lar yükseldikçe, rakipler güçlendikçe en azından benim için sıkıntı çıkabiliyor. Ama şu an için eğlenceli bir oyun. Kapalı beta'ya başvurun, size de çıkabilir. Bilmiyorum, belki fırsat olursa hani kod dağıtmak vesaire elimden öyle bir şey gelirse de yaparım. Ama şu an eğleniyorum. Umarım çok iyi bilen insanlar karşıma çıkmazdı. Eğlenmeye devam ederim. Son bir tek şunu göstereyim. Bakın level atladıkça bunlar açılıyor. Bu ha, farklı faction'larda level atlayınca da açılıyormuş. O zaman şuna bir geçelim. Bakın hemen profil değiştirdim. Ha, son olarak bir istatistiğim var mı ona bakmak istiyorum. Burada değil. Bu arada Exhibition diye de bir şey var. Burada da herhalde farklı araçlarla şey mi yapıyoruz? Teke tek burada acayip araçlar varmış ya. Durun ben burayı bir kurcalayayım bir ara. Kendi istatistiğime bakabiliyor muyum diye baktım, onu bulamadım. Neyse onu da arar bulurum. O halde bu Crossout videosunu da burada sonlandırıyorum. Oyunun linkini de alta yazıyorum. Oradan başvurabilirsiniz. O halde tamam, videoyu artık kapatabilirim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. Oo, acayip kan çıktı burada. Bıçağı kullanma var mı? Oğlum burada sağlam şey oluyor ya. Aman. Biraz zoom out olsa fena olmayacak yalnız. Çok kalabalık bir dövüşün içinde.